Merhaba Diloşlarım, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Bugün sevgili Neriman'ın günü, Salı grubundayız. Sevgili Emin ablamın çantasıyla açılışı yapmak istiyorum. Mutlu oldun mu? Bak bak nasıl mutlu.
Süper, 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 süper.
Gerçekten çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Harika bir sırt çantası yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Komple. Şöyle önünü de gösterelim. Şöyle bir de sırtımıza takalım hatta.
Hı hı.
Şöyle de.
Çok güzel oldu.
Gayet.
Kıyafetinizle de çok hoş durdu.
Evet, buradan at binmeye gidiyorum.
Evet, bence de.
<laughs>
<laughs> At çiftliğine gidebiliriz.
Binici. Aynen, binicilik.
Nesi Galeri merhaba diyor.
Merhabalar. Efendim, çok güzel oldu. Çantamız güle güle kullanınız.
Anneciğim de hayran hayran bakıyor.
Evet. Önündeki o detayı da gösterelim bence. Çok güzel oldu bu.
Evet.